Oyuncakları için kutu soran arkadaşlarım, oyuncaklarınızı nasıl kutuyor diye koyuyorsunuz diye soran arkadaşlarım. Şöyle Kemasan Ambalaj diye bir sayfa var arkadaşlar Instagram'da. Ben oradan kutu istedim. Şimdi kutularım geldi. Ayrıca yapımı bana göre oldukça kolay. Bakın şu şekilde yapıyorsunuz. Hemen katlanıveriyor. Ama şöyle bir şey var. Bunu mesela tabii şu an tek elle yapmaya çalıştığım için yapamıyorum. Ben şöyle birkaç tanesini yaptım. Bakın her boyu var. Küçük, büyük, istediğiniz boyda ambalajları gönderiyorlar. Bu şekilde de kapakları var. Ürününüzü kapatabiliyorsunuz. Ben bu şekilde kendime isim logolu yaptıracağım. Size de bana çok soran olmuştu. Canlı yayında da DM'de de fikir olsun diye göstermek istedim. Bakıp sayfadan bilgi alabilirsiniz. Oraya da yazacağım.